Herkese selam arkadaşlar. Karen nereye geldik bugün?
İstanbul'a.
Ay ya İstanbul'dayız zaten. AVM'ye geldik. Bugün AVM turu ve alışveriş yapacağız arkadaşlar. O zaman hemen girelim AVM'ye.
Hadi
Karen, Karen bak burada da Waikiki varmış. Girelim mi Elsiva? Gel bakalım senin için neler bakabiliriz buralarda. Yanımdan ayrılma ama, tamam mı? Karen bak senin için çok güzel pijama takım buldum. Bakayım deneyelim mi?
deneyelim.
Şöyle tut bakalım üzerine. Güzel mi? Beğendin mi bunu?
Beğendim.
Renkli renkli değil mi? Yeri de güzelmiş.
Ama çıkmıyor mu?
Çıkmıyor. Birleşik anneciğim, çıkma. Bakalım mı bunu, alalım mı? Tamam.
Ay bak ya.
Bak mavili mavili bir tane daha buldum sana, hem deniz kızlı. Evet ama mankenden alamayız anneciğim onu üzerinden. Gel başka şeylere bakalım. İki tane buldum. Aa şurada da bir şeyler var sanki takım gibi. Karen bak. Karen yanıma gelir misin? Bir gel bak burada bir şeyler var. Yaşlarını bulalım mı? Ama bunlar da küçük mü Karen?
Buldum.
Ne buldu? Aa onlar çok güzel. Ama yaşı var mı bakalım? Bu küçük bir boy büyüğü olursa güzel olur bence bunun. Bekle bulalım. Bekle. Bunun beğendiğinin bedenini buldum. Beğendin mi bunu? Alalım bunu da.
Evet alalım.
3 tane aldık. Başka? Ay düştü. Karen bu kaçtı? Bu muydu aldığımız? Gel. 3 tane takım buldum senin için. Hem de çok güzeller. Beğendin mi bunları, alalım mı?
Aşağı inelim artık.
Aşağı mı inelim? Ama başka bir şeyler bakmak istemez misin? Aa Karen. Bunlar çok güzel değil mi?
Wow.
Hayır. Al, ama alıyorsun. Dur.
Almayacağım.
Yaşları var mı bakalım bir saniye. Yaşlarına bakalım. Dur düşüyor. Bekle yanımda kal.
Anne ayağımı yemeğe gidebilirim.
Bak bu 3-4 yaş. Karen Mickey Mouse'luyu buldum. Çok güzel. Bunları alalım tamam mı? Bu takımları başka. Gel başka bir şeyler daha bakalım. Böyle beğendiğimiz gözümüze çarpan bir şeyler olursa. Gel bakalım. <laughs> Ne yapıyorsun? Yapma öyle. Yapma gidelim. Hadi gel bakalım başka bir şeyler bakalım gel. <laughs> Karen elbise bakalım mı sana?
Biraz buldum.
Güzelmiş evet. Bakabiliriz aslında. Yaşı neymiş bunun? Bu küçük. Bakalım mı bundan ister misin? Karen. Bu elbiseden ister misin? Karen. Bu elbise güzel oldu sanki. Dön bakayım. <laughs> Çok hoştur. Dur bir dakika bekle. Gel yanıma bir. Gel yanıma. Güzel mi? Beğendin mi bunu?
Evet beğendim.
He? Bakayım. Dur ama dur.
Bakayım, koltuk altı da iyi. Burası da iyi. Boyuna bakalım. Neden böyle anneciğim? Buralar bol. Boyu sanki hemen küçülecekmiş gibi oldu.
Evet.
He?
Bebekler gibi.
Bebekler gibi de değil canım. Evet, ayakkabılar anneciğim. Başka bunun büyüğü var mı ki Karen? Büyüğü var mı ki bir beden büyüğü? Bakalım bakalım. Karen, bu elbiseyi de aldık sana. Şimdi benim bölümüme gidelim, olur mu? Ben de bir şeyler bakmak istiyorum. Hadi gel, aşağı iniyoruz, benim bölümüme gidiyoruz. Yeterli mi bunlar sana bak?
Yeterli.
Bir sürü bir sürü kıyafet aldım sana.
Evet, yeter bence.
Bence de yeterli. Biraz da bana bakalım. Sen de bana yardımcı olur musun? Elimi tut ama burada. Elimi tut. Evet, benim bölümüme geldik. Gel bakalım şu ilerilere gidelim Karencığım. Gel böyle. Gel bakalım bakalım neler varmış buralarda. Ne yapıyorsun? Gel. Ne yapıyorsun kızım? Karen. Karen. Sen de bana yardımcı ol lütfen. Ama hiç yardımcı olmuyorsun. Ne yapıyorsun? Gel. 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 Bakalım. Karen. Karen. Ama ben burada bir şey bulamıyorum şu anda. Hiçbir şey de gözüme takılmıyor.
Anne dışına atayım.
Evet, saçına geldi değil mi? Gel yanıma. Yanıma gel. Çıkışa gidiyorsun. Gel böyle. Bu tarafta. Ay takıldım ya Karen. Kız takıldım, çıkar beni. Çıkar. Hoppa. Aa, bu takıldı. Evet geçtik. Hadi gel. Gel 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 gel. Karen. Karen neredesin? Karen. Aa, nereye gittin? Burada mısın? <laughs> Ya çık buradan. <laughs> Çık, buldum seni. Hadi çık.
Tamam.
Oradan değil. Oradan sıkışırsın, şuradan çık. <laughs> Bir poşet, bir sürü kıyafet aldık sana. Sen mi taşıyacaksın? Hadi taşı bakalım.
Ben taşıyabiliyorum.
Hadi taşı bakalım. Başka nerelere gidelim Karen? Burası kocaman. Bak.
İstanbul kocaman.
Çok güzel. Evet, çok güzel. Başka nerelere gezsek ki Karen? He? Dur bakalım, başka bir yerler daha bulalım, tamam mı? Hadi gel. Karen, burada da benim için bir şeyler bakacağım kendime, tamam mı?
Ama ben bakmıştım.
Hayır bakmadım, sen aldın, ben bulamadım hiçbir şey. Biraz da benim için bakalım, tamam mı? Hadi gel.
Anne ben
Yakışır mı bana o? <laughs> Evet çok güzelmiş ama ben öyle bir şey aramıyorum. Yürü bakalım. Ben burada da bir şey bulamadım kendime ya. Niye böyle oldu? Niye gidiyorsun? Sen bana hiç yardımcı olmuyorsun ama ben sana hep yardımcı oluyorum. Gidelim o zaman. Gel. Karen. Karen. Kozmetik bölümüne mi geldik? Ne arıyorsun kendine? Onlar sana göre... Hayır sakın çıkarma. Gel bu tarafa bakalım. Gel bakalım bakalım neler varmış. Gel anneciğim. Karen. Bir gel. Bu kez ben bir sürü şeyler aldım kendime. <laughs> Gezelim mi daha, yoruldun mu?
Yo yoldum.
Azıcık daha gezip gidelim, tamam mı?
Hayır.
Nereye gidelim?
Baba.
Tamam hadi gidelim. Mutlu oldun mu bugün? Alışverişlerimizi yaptık, yemeğimizi de aldık. Yoruldun mu?
Evet.
O zaman evimize gidelim artık.
Oyuncaklarla bile güzellendi.
Evet. O zaman bugünkü videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Bugün de AVM gezimizi gerçekleştirdik. Karen arkadaşlar veda edelim mi? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın de. Hoşçakalın.